Korucu, Antalya Aksu. Antalya Elmalı Belediye Başkanımız Sayın Halil Öztürk Beyefendi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Jandarma Gücü Spor Kulübü'nün pehlivanı Şevket Can, Antalya Elmalı. 1 Eylül tarihlerinde tüm güreş severleri Antalya Korkuteli Yağlı Pehlivan Güreşlerine davet eder. Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Saniye Caran Hanımefendi adına güreş yapıyor. Aynı zamanda Esnaf, Kefalet ve Kredi Kooperatifi Başkanımız Sayın Hasan Can Caran adına güreş yapıyor. Süleyman Kazakoğulları, Antalya Korkuteli.
Dikkatli İsmail.
Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek adına güreş yapıyor.
Hayır, giremiyorum ben.
Evet, Tetik Grup Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Volkan Tetik adına güreş yapıyor. Samet Ocak, Antalya Guraller. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah, Yiğit Türk aslanlarına hep beraber alkışlarla diyelim maşallah. Allah haklarını bol versin.
Evet, Melikşah.
Boyun pehlivanlarımız tabaklanmak üzere er meydanındaki yerlerimizi alınız.
Melikşah. Melikşah.
Beşli iki boyunda finale kalan.